Dostlar, Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriğinde Türk Hava Yolları'nın hisse analizine bakacağız, bilançosuna bakacağız, detaylara bakacağız, fiyat tahmininde bulunacağız. Dilerseniz videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu oluruz. İyi seyirler, bol kazançlar. Bir uy küçük bir uyarı yapmak isteyecek olursak, bu hisse incelememizde hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Bunun altını çizerek söylüyoruz. Tamamen bilgi odaklı bir videodur. Bilginiz olsun. Öncelikle fiyatı iki yüz doksan lira yirmi beş kuruştan işlem görmekte. Bizler böyle zikzak çizgisini kullanaraktan iki yüz elli beş, iki yüz üç, iki yüz altmış dokuz, iki yüz yirmi bir ve şu anki güncel fiyatında görmüş olduğunuz üzere bir düzeltme yapmış. iki yüz doksan lira yirmi beş kuruştan işlem görüyor. Düzeltmeyi de iki yüz doksan dört küsürden yaptı. Ancak hacim olarak gerçekten Türk Hava Yolları'na pazartesi günü itibariyle güzel bir para girişi oldu. Yani bu hafta yüzde beş, yüzde altı bir kazanç bekliyoruz biz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi odaklı, araştırma odaklı bir video olduğunu tekrardan belirtmek isterim. Alsatçılar için günde yüzde bir, yüzde iki puanda çıkış yapılabilir. Uzun vadeciler için, yani uzun vadeden kastım bir haftalık getirisi de ortalama yüzde üçün, yüzde dördün üzerinde olacağını söylüyoruz, düşünüyoruz, tahmin ediyoruz diyeyim daha doğrusu, daha doğru bir cümle olur. Videomuzlarda genelde videolarımızda örnek veriyorum, Agrotek'i biz on üç liradan aldık. Şu an güncel fiyat otuz üç otuz dört liralara kadar çıktı. Yani yüzde yüz otuzluk bir kazanç. Yani piyasada bu kadar kısa sürede bu kazançları elde edebilen insanlar çok nadir. Dilerseniz devam edelim. Türk Hava Yolları'nın bir yıllık hedef fiyatına bakacak olursak on bir analist dört yüz beş lira yetmiş beş kuruş maksimum tahmini ve minimumda yüz on beş tahminine sahip. Bu da ortalama yüz on beş seviyesine düşerse yüzde altmış nokta otuz sekizlik bir değer kaybı. üç yüz elli üç T L ortalama fiyata çıkarsa yüzde yirmi bir nokta seksen yedilik bir kar ve maksimumda da yüzde otuz dokuz nokta seksen ikilik bir kar bırakacağı yönünde on bir tane analist bir araya gelmiş. Böyle bir tahminde bulunmuş. Dediğimiz gibi güncel fiyat iki yüz doksan lira yirmi beş kuruş. Günlük bazda yüzde bir nokta elli üçlük bir değer kaybı yaşadı. dört T L elli kuruşa tekabül etmekte. An itibariyle iki bin iki yüz seksen aboneye ulaştık ve yüz otuz sekiz, pardon yüz seksen sekiz video yayınladık. Ve video yayınlamaya devam edeceğiz. Bir haftalık bir aramız vardı malum belli başlı sebeplerden ötürü.
Onun dışında da videolarımızda genel anlamda yüksek getiri kazançları sağladık. Dilerseniz kanalımıza detaylı analizlere bakabilirsiniz, geçmiş videolara bakabilirsiniz ve bizlere abone olup destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir Türk Hava Yolları hisse analizinde sonuna geldik. İyi günler, bol kazançlar. Tekrar ediyorum, borsa risk içerir. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesine uymayın. Kimsenin de yatırım tavsiyesi almayın. Tamamen bilgi, eğitici odaklı videolar olduğunu da unutmamayın. Hoşça kalın.